Sevgili seyirciler, meclis kürsüsünde önceki gün fenalaşarak bayılan Saadet Partisi Milletvekili Hasan Bitmez'in sağlık durumuna ilişkin kötü haber geldi. Bitmez'in vefat ettiği haberi var. Şimdi hastaneye gidiyoruz. Merve Ayhan hastanede, gelişmeleri kendisinden öğreneceğiz. Kolay gelsin Merve. Evet, Saadet Partili Vekil Sayın Hasan Bitmez'den acı haber geldi. Neler söyleyeceksin? Seni dinliyoruz.
Evet, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konuşma yaptığı sırada kürsüde kalp krizi geçiren Saadet Partisi Kocaeli Milletvekili Hasan Bitmez 11.50 sularında hayatını kaybetti. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca açıkladı. Dakikalar öncesinde Hasan Bitmez 12 Aralık günü bütçe görüşmeleri sırasında kürsüdeydi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ve bir anda kalp krizi geçirmişti ve düştüğünde, yere yığıldığında da vekil merdiven basamaklarına kafasını sert bir şekilde vurmuştu ve ilk müdahale milletvekili tarafından yapılmıştı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ve hastaneye kaldırılmıştı. Yoğun bir süreçti. Bizler de takip ettik. Çok fazla kişi ziyaret etti Sayın Vekili ve bugün de Sağlık Bakanı Fahrettin Koca dakikalar öncesinde verdi kötü haberi ve vekilimizi kaybettik dedi. 11.50 sularında hayatını kaybettiğini duyurdu Hasan Bitmez'in. Dün gece itibariyle durumunun daha da ciddiye gittiğini iletti Bakan Koca ayrıca. Dün de Sağlık Bakanı Fahrettin Koca buradaydı. Ankara Bilkent Şehir Hastanesi'nde vekil Hasan Bitmez'i sıkı bir şekilde takip etti kendisi ve dün de önceki güne göre zaten durumunun ciddiye gittiğini iletmişti. Başhekim tarafından da almıştık bu bilgiyi. Durumunun ciddiyetini koruduğunu aktarmışlardı ve bugün de dakikalar öncesinde Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bir açıklama yaptı ve saat 11.50'de vekil milletvekili Hasan Bitmez'i kaybettik dedi. Dakikalar öncesinde tekrarlayalım, 11.50 sularında hayatını kaybetti dedi Hasan Bitmez için Sağlık Bakanı Fahrettin Koca ve bizler de buradayız. Şu anda gelişmeleri aktarmayı sürdürüyoruz. İsterseniz olayın başına dönelim. 12 Aralık günüydü. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bütçe görüşmeleri maratonu başlamıştı ve Dışişleri Bakanlığı'nın bütçe görüşmeleri sırasında kürsüdeydi Milletvekili Hasan Bitmez, Saadet Partisi Kocaeli Milletvekili Hasan Bitmez ve konuşmasının sonunda kalp krizi geçirmişti ve yere yığılmıştı. Kafasını merdiven basamaklarına sert bir şekilde vurmuştu ve ilk müdahalenin ardından da Ankara Bilkent Şehir Hastanesi'ne kaldırılmıştı. Yoğun bakımdaydı. Gelişmeleri aktarmıştık ancak bugün dakikalar öncesinde Sağlık Bakanı Fahrettin Koca milletvekilinin hayatını kaybettiğini duyurdu. Sözü İstanbul'a bırakalım.
Merve Ayhan, teşekkür ediyoruz. Evet, Saadet Partisi Milletvekili Hasan Bitmez'den acı haber geldi. Hastanedeki son durumu da muhabir arkadaşımız bizlerle paylaştı.